MSI standda dikkatimizi çeken ürünlerden bir tanesi de iyice ufaltılmış grafik kartlarından bir tanesi. Açıkçası bu grafik kartı mini ITX sistemlerin yükselişiyle birlikte aslında onlarla kullanmak için tasarlanmış çift slot soğutucuya sahip bir cihaz. Yanında normal bir işlemci soğutucusu var. Gerçi bu irice bir işlemci soğutucusu ama grafik kartının ne kadar ufak tefek bir soğutucuyla geldiğini gibi grafik kartı Radeon R9 270X. Dolayısıyla bu form faktörü indirilmiş bir soğutucuyla, yüksek performanslı bir soğutucuyla sunuluyor. Dolayısıyla alttaki anakart zaten göremiyorsunuz, işlemci soğutucusu ve grafik kart tarafından kapatılmış ama sonuçta mini ITX sistem kurduğunuz zaman böyle bir ekran kartını kasanın için rahatlıkla sığdırabilirsiniz ve hiçbir sorun yaşamayacağınız için bu sizin için ideal bir çözüm olacaktır diye düşünüyoruz.